Biz sizleri çok seviyoruz. İşte bu sevdanın neticesi burada. Bu sevdalıların buluşması. Bütün bu maratonun neticesini bu akşam sizlerle yaşıyoruz. Birileri mutfakta, biz de balkonda.
Batı medyası birer birer dökülüyor. Tüm dünyanın an bin takip ettiği on dört Mayıs seçimleri, tarihinin belli olmasından bu yana batılı ülkelerinde bir numaralı gündem maddesi haline gelmişti.
Maşallah. Aziz milletim, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli vatandaşlarım.
Batı medyası, aldıkları emirle Türk seçmeni yönlendirmek adına kırlı bir propaganda ağı başlatırken, Yedili Koalisyon ve Kemal Kılıçdaroğlu için eşi benzeri görülmemiş bir algı operasyonu yürüttü.
Muhabbetle selamlıyorum.
Operasyonun bayrak taşıyıcısı olan İngiliz The Economist'in yanı sıra sayısız kaynak manipülasyon haberlerine imza attı.
Ülkemiz on dört
Haftalarca iç siyasete müdahale eden haberler servis eden, Erdoğan'a oy vermeyin, naraları atan, sosyal medya kanallarını Yedili Koalisyon ve Kemal Kılıçdaroğlu seçim aracına döndüren The Economist, muhalefetin yaşadığı mağlubiyetin ardından anında döndü.
demokrasi alnının akıyla kesin sonuçlar belli olmamakla beraber
Sonuçların netleşmesiyle Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye oy kullanırken rakibinin çok önünde gol attı, başlıklı bir haber yayımlayan Economist'in ardından sayısız kaynakta U dönüşü hareketine katıldı.
açık ara önde bulunuyor. Hem yurt içi oyların gayri resmi sonuçlarının belli olmasını,
Erdoğan açık ara favori, Başkan Erdoğan'a ve seçim sürecine yönelik kullanılan dili anında değiştiren Batı medyasındaki dönüş hareketine Financial Times'da katıldı.
yurt içi oyların sayımının daha vakit alacağı anlaşılıyor.
Daha önce yaptıkları sayısız haberde Kılıçdaroğlu yanlısı bir politika izleyen F T, Erdoğan Cumhurbaşkanlığı yarışını önde götürüyor, başlıklı haberinde dikkat çeken ifadeler kullandı.
Fersah fersah geride oldukları bir tabloyu öndeyiz diye anlatarak milleti bir kez daha muhtemelen son kez kandırmaya çalışanlar gibi değiliz.
Türkiye'nin kıdemli lideri Recep Tayyip Erdoğan, seçimleri kazanma yolunda, ifadelerini kullanan F T, Erdoğan'ın Kılıçdaroğlu'nu tartışmasız bir şekilde geride bıraktığını vurguladı.
Biz milletimize karşı hep adil ve azmi olduk.
Seçimler ikinci tura kalmış gözükse de Erdoğan'ın açık ara favori olduğuna dikkat çeken F T analizinde, Erdoğan'ın Kılıçdaroğlu'na yalnızca iki milyon oy fark atmakla kalmayıp mecliste de ezici üstünlüğü sağladığının altını çizdi.
Seçimde açık ara önde olduğumuzu biliyoruz. Ancak sonucun tam oranlarıyla Ne şekilde tecelli etti?
Kılıçdaroğlu'nu altüst etti, daha önce yedili koalisyon tarafından fonlanan anketörlerin şişirilmiş kamuoyu yoklamalarını, Kılıçdaroğlu önde, sözleriyle servis eden F T, Erdoğan'ın tüm bu anketleri tersine çevirdiğini söyledi.
Henüz resmen önümüze gelmedi. Milli iradenin
Analizde, Erdoğan'ın performansı Kılıçdaroğlu önde olduğu söylentilerini altüst etti, ifadeleri kullanıldı.
Türkiye'nin buradaki sevgisine mukabele etmek geleneksel balkon konuşmamızı şimdiden yapalım dedik.